Merhabalar. Netsis ürününde dokuz sıfır yirmi versiyonu ile beraber Excel'den sürükle bırak yardımıyla hızlı veri aktarımının desteği sağlanmıştır. İlgili destek şu aşamada stok kartı kayıtları, cari hesap kayıtları, muhasebe hesap planı ve müşteri satıcı siparişindeki kalem bilgilerinin aktarımı için desteklenmektedir. Önümüzdeki versiyonlarda e, genel ekranların birçoğunda bu desteğin sağlanması gerçekleştirilecektir. Ee, örneğin stok kartı kayıtları ekranı için e, burada gördüğünüz bir Excel'deki bilgilerin ekran üzerinden aktarımının nasıl gerçekleştirileceğini örnek olarak gösterebiliriz. Ee, örnek Excel'imiz bu şekilde. Stok kodu, stok adı veya stokla ilgili genel bilgiler bulunmakta. Bu Excel dosyasını stok kartı kayıtları ekranında e, sürükle bırak e, şeklinde grid üzerine bıraktığımızda ilgili dosyanın aktarımı ile ilgili e, bir ekran karşımıza çıkmakta. E, bu ekranda e, aktarılması istenen e, alanlarla ilgili Excel dosyasındaki kolonların eşleştirilmesi yapılmaktadır. Eğer e, alan kolon adıyla Excel'deki kolon ismi aynı ise otomatik olarak eşlenecek şekilde e, gelmektedir. Ancak e, Excel'deki kolon ismi farklıysa farklı bir kolon ismi olarak e, kendiniz buradan e, eşleştirebilirsiniz Excel'deki kolon ismini. Örneğin depo kodu kolonunu Excel'deki depo e, kolonu ile eşleştirebilirim ya da e, grup kodu kolonunu Excel'deki grup kod kolonuyla eşleştirebilirim. E, buradaki kolon adlarıyla ilgili eşleştirme yapmadığınız durumda bu veriler aktarılmayacaktır. Eğer aktarılması zorunlu olan alanlar ise ve yine de eşleştirme yapmadıysanız o ilgili alanlar varsayılan değerleriyle, ekrandaki varsayılan değerleriyle aktarılacaktır içeriye. Bu şekilde Excel kolonlarıyla eşleştirmesi gereken kolonları eşleştirdikten sonra ileri butonuna basıyoruz. İleri butonuna bastığımızda aktarılacak datalarla ilgili veriler geliyor önümüze bir grid ekran üzerinde. Bu grid ekran üzerinde aktarmak istediğiniz verilerle ilgili değişik yapabilirsiniz. Örneğin depo kodunu burada iki yapabilirsiniz vesaire vesaire. İstediğiniz alanı bu Excel üzerinde manuel olarak düzenleyebilirsiniz. Ardından aktar butonuna bastığımızda ilgili kayıtlar Excel dosyasından stok kartı kaydı olarak sisteme aktarılacaktır. Herhangi bir hata ya da eksik veri durumunda durum açıklaması kolonunda aktarım başarısız şeklinde bilgi verilecektir.
Aynı işlemi bu şekilde dediğim gibi stok kartı kayıtları, cari hesap kayıtları, muhasebe hesap planı kayıtları, müşteri satıcı sipariş için kalem bilgilerinin aktarımında kullanabilirsiniz. Örneğin müşteri satıcı, müşteri siparişi için şöyle bir Excel dosyamızın olduğunu varsayarsak, basit anlamda kod, miktar, fiyat bilgileri var. Teslim tarihi bilgileri var. Bunun aktarımı için de aynı şekilde müşteri siparişi ekranından kalem bilgileri sekmesinde Excel'i sürükle bırak yaparak Excel'den kolayca veri aktarımı sağlanabilir. Basitçe onu da göstermek gerekirse bir müşteri siparişi, yeni bir müşteri siparişi girdiğimizi düşünelim. E, müşteri sipariş ekranının kalem bilgileri sekmesine geldiğimizde müşteri siparişi Excel'ini e, kalem bilgileri gridinde sürükle bırak yaptığımda aynı şekilde eşleştirilmesi gereken kolon bilgileri gelmekte. E, kolon bilgilerin ismi eğer Excel'deki kolon isimleriyle eşleşiyorsa otomatik olarak eşleştirilmekte. Biz yine kendimiz diğer kolonları Excel'deki kolon isimleriyle manuel olarak burada olduğu gibi eşleştirebiliriz. Mesela zip testleri teslim tarihiyle eşleştirebiliriz. İleri dediğimizde aktarılacak veriler gelmekte ve aynı şekilde aktar dediğimizde müşteri sipariş kalemleri içeriye aktarılmaktadır. Burada bu desteğin kullanılabilmesi için Microsoft Access Database Engine iki bin onun Netsis'in kullanıldığı bilgisayarda yüklü olması gerekmektedir. İlgili kurulumu yine dokuz sıfır yirmi versiyonu ile beraber gelecek kurulum klasörünün içinde, Netsis kurulum klasörünün içinde kurulum Utilities dizininde Access Database Engine Exe olarak bulabilirsiniz. Bunun aktarımı kullanacak bilgisayarlarda yüklü olması gerekmektedir. Teşekkürler.